Herkese selamlar. Bugün size Antalya'dan çok güzel bir günden merhaba diyorum. Bugün sizle Antalya'da Kaleiçi'ni gezeceğiz. Kaleiçi Antalya'nın en güzel yerlerinden bir tanesi. Gezimize hemen arkamda gördüğünüz üç kapılardan başlayacağız. Çok eğlenceli bir vlog bizi bekliyor.
Can I help you, my friend?
Kaleiçi böyle küçük şirin evleri, butik otelleri, böyle bahçeli güzel restoranlarıyla turistlerin ilgisini en çok çeken yerlerden bir tanesi Antalya'da. Antalya'nın en çok beğenilen yerlerinden bir tanesi. Bu arada eğer Antalya'ya geldiyseniz, yani hediyelik eşya alacaksanız Kaleiçi'nden alın. Böyle bir sürü dükkan var. Küçük küçük hatıralık alabileceğiniz güzel şeyler var. Kaleiçi'ne geldiğimizde bizi böyle begonviller karşılıyor. Antalya ile özdeşleşen, her yerde bulunan çiçeklerin güzelliğine bakar mısınız? Hadi devam edelim.
Nasılsın? İster misin bir niyet?
Eyvallah abi, sağ olasın. Alayım bir tane.
Tabii dur.
Hangilerinden alıyorum?
Tavşan gözlüsün. Evet. Buyur, bu senin niyetin.
Seçsin bakayım.
Aç oku bakalım. Bir dilek tut ama inanç değil.
Bakalım.
Eğlence.
Tamam.
Bunu sol eline alıyorsun ve sağ elinle de kısmetin için çekiyorsun.
Tamam.
İstediğin renk, istediğin yerden. Şuraya yabancı, aşağı tarafı Türkçe.
Alttan çekiyorum. Şunu alıyorum.
Evet, istediğin rengi alabilirsin.
Tamam. İş yerindeki aktif bu durum ailenizi mutlu olmak için.
İlk kağıdı aşağıya marinaya iniyorsan denize atıyorsun. İkinci kağıdı saklıyorsun. İnanç değil.
Tamam, bu bende kalıyor.
Maksat gönül eğlendirmek, tamam.
Tamamdır abim benim.
Şöyle vereyim, fotoğraf çekin, hatıra kalsın.
<laughs> Eyvallah.
Çeksin arkadaşın seni.
Abi çok tatlıymış ya. Şimdi sizi Kaleiçi'nin en güzel yerlerinden birine getirdim. Burası seyir terası gibi bir yer. Burada oturup Kaleiçi'ni, marinayı izleyebilirsiniz. Ayrıca park da var, banklar var. Gayet hoş, güzel, küçük, tatlı bir yer.
Sevdiğimi son bir olsun yakından göre. Sevdiğimi son bir olsun yakından gör. Yüce dağlar duman olsun, son bir olsun yakından göre.
Şimdi az önce gördüğümüz yere ineceğiz. Yat limanına iniyoruz. Yat limanı da Kaleiçi'nin hemen dibinde. Orada da tekne turları falan oluyor. Eğer Kaleiçi'ne gelirseniz kesinlikle orayı da gezmeden dönmeyin.
Да, они у тебя не спадают.
Kaleiçi vlogumuzun sonuna geldik bugün de. Umarım beğenmişsinizdir, umarım keyif almışsınızdır. Antalya gelirseniz Kaleiçi'ni gezmeden, görmeden kesinlikle gitmeyin. Kendinize iyi bakın. Sonraki videomuzda görüşmek üzere. Esenle kalın. Antalya'da gezip görmek istediğiniz başka yerler olursa yorumlara yazmayı unutmayın.
Abi kaçacak belli. Bu ilk öğrendiği zaman da zaten hüngür hüngür ağlamış.
Yoktu.
Ama bu kamera senin işine yarıyor mu?